Arkadaşlar, arkadaşlar Matematik Öğrenilir'den hepinize tekrardan merhaba. Yaş problemleriyle ilgili kısa konu anlatım ve taktiklerden bahsedeceğim. Şimdi bir kişinin yaşı A ise X yıl sonra ne olacaktır? A artı X olacaktır. Diyelim ki şu anda on yedi yaşındasınız. beş yıl sonra kaç yaşında olacaksınız? yirmi iki gibi. Peki beş yıl önce on iki. Şimdi hemen bir örnek var. Birlikte görelim bakalım. Seda şu an yirmi bir yaşındadır. yedi yıl sonraki yaşının beş yıl önceki yaşına oranı kaçtır? Seda şu anda yirmi bir yaşındaysa yirmi bire yedi ekledim yirmi sekiz. beş yıl önce kaç yaşında olacak? on altı. yirmi sekiz bölü on altı sadeleştirirsek yedi bölü dört bulacağız arkadaşlar. En önemli şeylerden biri. İki kişinin yaşları farkı sabittir. Bu hız problemlerinde nasıldır? Yol değişmez. Yani iki, yaş, iki kişinin yaşları arasındaki fark değişmez arkadaşlar. Yıllar geçse de aynı şekilde kalır. Hemen örneğimize bakalım. Hümeyra şu an yedi yaşında. on yıl sonra Fatma ile yaşları farkı on iki olacağına göre ne demiştik? Hümeyra ile Fatma'nın yaşları arasındaki fark sabittir. Öyle değil mi? Fatma şu anda kaç yaşındadır? Ne olacak arkadaşlar cevabı? Bir on saniye düşünelim. Evet. yedi. yediden yani yaş farkının on iki olması için değil mi? İleri gidilmiş olması lazım. O zaman on iki ise yedi on iki daha on dokuz olacaktır. Diğer önemli bilmemiz gereken not. En, en farklı kişinin bugünkü yaşları toplamı A ise diyelim ki üç kardeş var. üç kardeşin yaşları toplamı A. Şimdi T yıl önce derse üç kardeş içinde e, geçecek değil mi bu zaman? Onu o şekilde hesaplamanız gerekiyor. Yani yaşları toplamı eksi üç çarpı T. Peki T yıl sonra aynı şekilde yaşları toplamı artı üç T. Hemen bakalım. Babanın yaşı üç çocuğunun yaşları toplamının üç katıdır. Babanın yaşını x dersek üç çocuğun yaşı toplamı ne olacak? üç x olacak. Öyle mi? Yoksa tersi mi olacak? Babanın yaşı üç çocuğun yaşları toplamının üç katıdır. Lütfen okuduğumuzu düzgün anlayalım. Öyle değil mi? üç çocuğun yaşlarının, üç çocuğun yaşları toplamının üç katı.
O toplam kaç? A diyelim. Onun üç katıdır. Bu neye eşit? Babanın yaşı. Lütfen buradaki virgüller, ekler, değil mi? Dikkat edin. Şimdi iki yıl sonra babanın yaşı, bu iki yıl üç çocuk için altı yıl olarak geçecek, değil mi? Yaşlarının toplamı katını, yaşları toplamının iki katı olacakmış. Baba şimdi kaç yaşındadır? Sevgili arkadaşlar, hemen çözümü yapalım. Neyi, bili- neyi biliyorum? A yıl sonra, A yıl önce. Neyi bilmem gerekiyor? İki kişinin yaş farkı. Peki yaş toplamları ile ilgili ne bilmem gerekiyor? T yıl önce derse N T kadar, yani kişi, kişi sayısı çarpı T yıl kadar önce derse eksi, sonra derse artı diyeceğiz. Bu zaten temel matematik. Değil mi? Peki şimdi bakalım. Aynen dediğimiz gibi burada çocuklara Ç demiş. Biz de öyle diyelim. B eşittir üç Ç'ymiş ilk anda, ilk gün. iki yıl sonra, yani bugün bu halde. iki yıl sonra ne halde? Aynen Ç artı altı olacak demiştik. Ama dikkat edin, soruda diyor ki bundan sonra e, şey e, babanın yaşı çocukları yaşı toplamının iki katı, değil mi? Oluyordu. E birincide B yerine üç C yazarsam ne olur arkadaşlar? Babanın yaşı otuz olur. Lütfen dikkat edelim. Evet, şimdi bir örneğimiz daha var bununla ilgili. Anne, baba ve üç çocuktan oluşan beş kişilik bir ailenin yaş ortalaması yirmidir. Tamam. altı sene sonra çocukların yaşları toplamı babanın yaşına eşit olacağına göre babadan iki yaş küçük olan annenin bugünkü yaşı nedir? Şimdi burada birden fazla kullanmamız gereken özellik var. Şimdi eğer yaş ortalaması beş kişilik, beş kişilik ailenin yirmi ise altı yıl sonra, değil mi? Hepsinin toplamı çünkü yirmi altı olacak. Yaşları toplamı ne olacak? beş kişiler çarp yüz otuz. Tamam. Yani yaşları toplamı ile ilgili bilgimiz var mı? Evet var. yüz otuz. altı yıl sonraki babanın yaşına x dersek çocukların yaşları toplamı da x olur. Niye? Eşitmiş. Soruya dönüp bakacaksın. Anne ne olacak? iki yaş küçük. X eksi iki olacak. E ben yaşları toplamını buldum mu? Çünkü yaşları toplamı neydi arkadaşlar? Evet. Yıla göre arttırabilirsiniz. Yaşları toplamını bulmamızda bir sorun yok. E şimdi bunların hepsinin toplamı yüz otuza eşitse üç x eşittir kırk dört olur. E anne ne olacak? kırk iki yaşında olacak. Bize neyi sormuştu? altı sene sonrakini sormuştu.
Pardon, altı yıl öncekini sormuştu. Şimdi anne kaç yaşında olacaktı? otuz altı yaşında olacak. Soruları lütfen dikkatli okuyalım. Tamam mı? Hepinize başarılar diliyorum. Takip etmeyi, beğenmeyi unutmayın. Arkadaşlar, istediğiniz kısa konu anlatımlarına online olarak derste siz de katılabilirsiniz. Böyle bir talebiniz olursa Instagram, Twitter veya YouTube'dan lütfen D M'den veya alta yorum olarak yazarsanız birlikte her şeyi başarabiliriz. Lütfen çalışmayı ihmal etmeyin. Ve tabii ki en önemlisi günlük tekrar.